Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ziron yapacağız. Ziron, siron, silor. Yörelere göre ismi değişiklik gösterse de nefis bir lezzet oluyor. dört tane yufka kullanıyorum. Yufkamın bir tanesini tezgahın üzerine aldım. Kenarlarını içe katladım ve videoda görüldüğü gibi rulo sarıyorum. Bir parmak büyüklüğünde kesiyorum. Aslında orijinal tarifinde kuru yufka kullanılıyor. Ama ben hazır yufka kullandım şu anda. Hepsinin aynı boyda olmasını istiyorsanız bu şekilde de kesebilirsiniz. Yağladığım tepsime diziyorum. Çok güzel bir lezzet oldu. Hazırlaması da çok kolay. Tavsiye ediyorum, mutlaka denemelisiniz. İsterseniz borcama da dizebilirsiniz. Ben başka bir tabağa alacağım kızarttıktan sonra. Bu şekilde diziyorum. Hepsini dizdim. Üzerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Bir fırçayla böyle yarım çay bardağına yakın kullandım diyebilirim. Üzerine sürdüm. Fırınıma veriyorum. Üzerini kızarttım yüz seksen derecede. Son dakika iki yüz iki yüz elli dereceye çıkardım. İyice kızartıp aldım üzerini. Şimdi ters çeviriyorum. Tabağıma aldım. Derince bir tabak kullanıyorum. Çünkü et suyuyla ıslatacağız. Yoğurdumu hazırlıyorum. Yoğurdumuz biraz böyle suluca olacak. O yüzden azar azar su ilave ediyorum. Bakın bu kıvama gelene kadar su ilave ettim. Biraz tat vermesi için tuz atıyorum. Bir diş sarımsak rendeliyorum. İyice karıştırdım.
Ben bulyon kullandım. Et bulyonu üç su bardağı suyun içerisinde sıcak suda erittim. Şimdi üzerine ıslatıyorum ama sizler isterseniz et suyu da kullanabilirsiniz. Ama bulyonla çok daha lezzetli oluyor. Sıcak sıcak döktüm et suyunu. Üzerine şimdi yoğurdunu döktüm. Ve üzerine tereyağı, toz kırmızı biber yaktım. Üzerine de onu gezdiriyorum. Sizler isterseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Lezzetimiz hazır. Misafirlerime yaptığım için, için sizlere şu anda gösteremiyorum. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.